Doğanın kanunlarını matematiksel düşüncelerle açıklamaya çalışan, matematiğin sırlarını Araplardan alıp Avrupa'ya aktaran Leonardo Fibonacci, Orta Çağ Avrupa'sının en önde gelen matematikçisi oldu. Meşhur İtalyan matematikçisi Leonardo Fibonacci, İtalya'nın Pisa şehrinde bir tüccarın oğlu olarak dünyaya geldi. Henüz çocuk yaştayken babasının gümrük memurluğu yaptığı Kuzey Afrika'daki Bugia şehrine taşındı. Burada matematikle ilk kez tanışan Leonardo, İslam bilginlerinden Doğu matematiğindeki tüm gelişmeleri öğrendi. Ancak bu matematik dahisi Hint-Arap sayıları ile aritmetik işlemler yapmanın, Roma rakamları ile hesap yapmaktan çok daha basit ve verimli olduğunu gördü. Bunun üzerine tekrar evine, yani İtalya'ya dönen Leonardo, öğrendiklerini hesaplama kitabı anlamına gelen Liber Abaci isimli eserinde topladı. O yıllarda Avrupa'da egemen olan sistem Roma sayı sistemiydi. Bu geleneğe karşı çıkan bilim insanı yayınladığı eserinde dokuz Hint rakamı dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, birdir. Bu dokuz rakama sıfır işaretinin de eklenmesiyle herhangi bir sayı yazılabilir ifadesini kullanarak Hint-Arap sayı sistemini Avrupalılara tanıttı. Böylece Doğu'nun ilmini Batı'ya yaymak için bilinen ilk adımı attı. Liber Abaci, Avrupa'da büyük ilgi gördü ve kilisenin yasaklamasına karşın bu yeni sayılar İtalyan tüccarlar arasında hızla yayıldı. Sonunda zafer, sıfırdan dokuza kadar uzanan Hint-Arap sayı sisteminin oldu. Her daim bilginin ve gerçeğin peşinde olan Leonardo, matematik, doğa ve sanat arasındaki bir bağı da gözler önüne serdi. Sadece Avrupalılara Hint-Arap dünyasında kullanılan rakamları tanıtmakla kalmadı ve tavşanlarla ilgili derin etki yaratacak bir problemi de ortaya attı. Fibonacci, dört bir yanı duvarla çevrili olan bir ortamda bir çift tavşandan yılda kaç tavşan türeyeceğini bilmek istedi. Ocak ayından başlayarak her ay her bir çiftin bir aylık olduğunda yeni bir çift doğuracağını varsaydı. Çözüm üzerinde çalıştıkça ilginç tabloyu fark etti.
Tavşan sayısı her ay kesin bir mantık sisteminde artmaktaydı. bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir gibi serideki her sayı kendinden önce gelen iki sayının toplamından oluşmaktaydı. Bu sayılar sürülerce tavşandan çok daha gizemli kapıları açacak bir anahtar oldu. İşte bu düzeni görmeyi sağlayacak olan anahtar altın orandı. Fibonacci, dizideki her sayının kendinden bir önceki sayıya bölümünün yaklaşık olarak bir nokta altı yüz on sekize yani altın orana eşit olduğunu fark etti. Evrendeki muhteşem düzenle birebir örtüşen bu olağanüstü sayıyı keşfetmesi nedeniyle altın orana adının ilk iki harfi olan fi sayısı denildi. Doğada yaratılan güzelliğin ölçüsü olarak bilinen altın oran, evrende eşi benzeri olmayan tek sayıdır. Görsel alanda güzelliğin tahtı bu harika sayı üzerine kuruludur. İnsanoğlunun baktığı her yerde görünen altın oran, insan vücudundan çam kozalaklarındaki tanelere, salyangoz kabuklarından ayçiçeğine kadar doğanın pek çok detayında saklıdır. Öyle ki Leonardo da Vinci, Mimar Sinan ve Christopher Wren gibi daha pek çok mimar, ressam ve heykeltıraş yapıtlarında yine bu muhteşem sayıyı kullandı.